Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi salıncağımızın modeli ortaya çıktı. Ben boncuk koydum. Ben size göstermiştim. Yani aynı modeli ben bütün sıralara yaptım ve bir, iki, üç. üç tane baklava dilimi, bir, iki, üç. üç baklava dilimi ve boğumunu yaptıktan sonra bitirdim. Şimdi alt kısmına da bağlayacağız. Alt kısmını da yapıp onları da bağlayacağız. Daha sonra uçlarını da yapıp salıncağımızı bitireceğiz. Şimdi salıncağımızın üst kısmı bitti. Bu oturma yerini yapmak için ben dört tane altı metre ip kestim. Şimdi bunun iki tanesini buraya takıyorum. İki tanesini buraya taktım. Ee, bunu daha önceki salıncak yapımında da aynısını yapmıştım ama bunu biraz daha sıkı yapmak istiyorum. İnşallah istediğim gibi olacak. Şimdi altı metrenin ikisini buraya taktım. İkisini de yanına takacağım. Evet. İkisini de hemen yanına takıyorum. Bu salıncağım da çok güzel oldu bence. Ee, müşterimin isteği üzerine boncuk falan da koydum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ben beğendim.
Bu salıncak modelim çok fazla rağbet gördü. Çok beğendiniz. Çok teşekkürler bunun için. Ben de siparişte gelmişken sizinle tekrar bir video paylaşmak istedim. Daha öncekinde ses de sorun vardı. Ve farklı bir modelde. Aslında hemen hemen hepsi aynı ama. Evet, şimdi iki tane tam ortaya altı metreyi taktım. Şimdi dört tane de iki metre kestim. Şöyle dört tane de iki metre kestim. Bunu da yanlara takıyorum. Şimdi normalde ben buralarda onar santim bırakıyordum boşluğu. Ama bu bebek salıncağı olacağı için biraz daha sıkı olsun istedim. Şimdi biraz yedi santim falan bırakmayı planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, bir tane daha buraya takıyorum. dört tane altı metre kestim. altı metreleri iki tanesini buraya yan yana, iki tanesini buraya yan yana tam ortaya taktım. Ee, altı tane de iki metre kestim. Bunları da üçünü bu tarafa, üçünü bu tarafa taktım. Şimdi ben bunların arasında siz isterseniz on santim, bu size kalmış. Ne kadar isterseniz o kadar bırakabilirsiniz. Arasında yedi santim. Evet, yedişer santim yaptık. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Tam ortadan başlıyoruz. Bir kare düğüm yapıyorum. Evet, bir kare düğüm yaptım. Şimdi buna da bir kare düğüm yapıyorum. Şimdi buradaki iki taneyle bunu bağlayacağım. Yani buraya bir kare düğüm yapacağım. Dediğim gibi bunun aralıkları sizlere kalmış. Nasıl arzu ederseniz, ister biraz daha sık, ister daha daha ince yapabilirsiniz. Şimdi bununla da bunu bağlıyorum. Bununla da bunu bağlıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bununla da bunu bağlayacağım.
Bunlar buna. Bunlar buna. Dediğim gibi böyle şeyleri yaparken biraz da kendinizden katarsanız, hani, e, ben böyle yapıyorum ama belki siz işte daha geniş isteyeceksiniz. Belki daha dar isteyeceksiniz. Belki komplesini, e, ince ince kare düğüm yapacaksınız. Bu size kalmış. E, buraya örnek de yapılabilir. Yani komple işte buraya komple sırasıyla ip takılıp, boşluksuz ip takılıp burayı komple bir model örüp buradan bağlayıp bu yanlarını da ister buraya birleştirebilirsiniz, ister buraları boş bırakıp püskül yapabilirsiniz. Ama benim bu modelimde arkasında da yeterince model olduğu için hani buraya da ekstradan bir model gerekmiyor. Çünkü zaten biz bunları minder koyarak kullanıyoruz çoğunluğumuz. O yüzden ben burayı böyle düz yapıyorum. Hani örümcek gibi mi diyeyim size, örümcek gibi yapıyorum. Ama dediğim gibi siz kendinizden bir şeyler katmak isterseniz, e, tabii yapabilirsiniz. Şimdi bundan sonra sizlere, e, makromeden bir beşik. Onların da demirlerini yaptırdım. Her şey hazır. Malzemelerini Makrome Konsept Instagram hesabımdan bana ulaşıp alabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımda web sitem de mevcut. Orada bütün iletişim bilgilerim de mevcut. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ee, bir de oval salıncak var. Yine Instagram sayfama girer bakarsanız iki kişilik yaklaşık yani yüz yirmi beş santim çapında bu oturum kısmı yüz yirmi beş santim çapında ve, e, oval. Onun da videosunu paylaşmayı düşünüyorum aslında. Salıncağı önümüzdeki günlerde yapacağım. Onun da videosunu paylaşırım belki. Videolarımızı beğenir, zile tıklarsanız yeni yaptığım modeller de sizlerle birlikte olacaktır. Böylelikle hep beraber hem sizler istediğiniz modellere ulaşırsınız, hem sizlerle birlikte büyürüz.
Evet, şimdi e, aslında buradan sonrası sizin e, gözünüze kalmış arkadaşlar. Şimdi mesela bakıyorum. Nerede bir boşluk var? Şimdi bu oval, o yuvarlak geldiği için mesela biz burayı ilk sıra yaptık, tamam, ama buradan başlayıp böyle ilk sıra yaparsak burada büyük bir delik olacak. O yüzden mesela ben burayı da yaptım. Burayı yaptım en sonunda. Şimdi mesela burada gördüğünüz gibi burası böyle geliyor. Ama burada bir boşluk var. Şimdi ben burayı böyle alırsam burası çok büyük boşluk kalacak. Yani delik büyük olacak. O yüzden hemen buraya da bir düğüm yapıyorum. Kare düğüm. Evet. Buraya da bir kare düğüm yapıyorum. Yani gözümüze boş gelen yerlere hemen düğümü yapıyoruz. Şöyle şuraya da bir tane yapalım. Evet. İşte böyle. Şimdi baktığımızda neresi var? Şurada bir boşluk var. Şimdi size hemen orayı da göstereceğim. Arkadaşlar buraya geldik. Burayı yapmak için şu en baştaki ipimizi alıyoruz. Şöyle doluyoruz ve şu kısımdan şöyle şu kısımdan geçiriyoruz. Tabi mezuramız sürekli yanımızda olsun. Bunun da arası yedi santim olacak çünkü. Evet. Şimdi hemen yanındakini de alıyoruz. Aynı şekilde buradan geçiriyorum. Ve şöyle şuradan hemen burayı da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi gözümüzde burası mesela boşluk. Hemen şurayı bir kare düğüm yapıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi burayı da böyle yapıyoruz. Şimdi buradan böyle alıyorum.
Düğümleri sıkı yapmamız önemli. Lütfen bunlara dikkat ediniz. Evet. Bensu!
Anne dağda köpek var.
Çabuk gel buraya.
Ay anne, dağda köpek var.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yaptığım işlemin aynısını buraya da yapacağım. Geldik buraya kadar. İpimizi, ipimizi buradan alıyorum. Aynı orada yaptığım işlemin aynısını burada da yapıyorum. İpimizi alıyorum. Bu aradan geçiriyorum. Buraya sabitliyorum. Tabii ki sıkı bir şekilde sabitledim. Hemen ölçüyorum arası kaç santim. Evet. Şimdi bunu da alıyorum. Aynı şekilde şöyle buradan geçiriyoruz. Hemen yanına şöyle. Evet. Şimdi bu işlemi yapa yapa şöyle buraya kadar geliyor.